Merhaba Elimin Hamuru takipçileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte yapacağımız tarif tam mevsiminde nefis portakallı kurabiye tarifi. Bunun için öncelikle size malzemelerimizi sayıyorum. Un, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 portakalın suyunu sıktık, yarım çay bardağı kadar, 1 çay bardağı toz şeker, 1 portakalın kabuğu, 2 tane yumurta ve 1 paket kabartma tozu. Şimdi yapımına başlıyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu yoğurma işlemimiz bitti. En başta kaşıkla karıştırmamızın sebebi biraz cıvık bir hamur olduğu için elimize yapışmaması için de sonrasında zaten elimize yoğurma işlemine geçtik. Hafif yumuşak bir hamur gördüğünüz gibi. Şimdi dışını pudra şekeriyle kaplıyoruz. Nefis portakallı kurabiyelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi bir tepsi çıktı hamurumuzdan. Önceden ısıttığımız 185 derece alt üst fırınımıza şimdi yerleştiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Fırından çıkardık. Şimdi tadım aşamasına geçiyoruz. Tabağımıza da aldık. Ben size yakından göstermek istiyorum. Dışı kıtır kıtır. Bir tanesini bölelim. İçine de bakalım. Bakın, sesi duyabiliyor musunuz? Şöyle içinde göstereyim. Bakın, içi yumuşacık, dışı kıtır kıtır. 5 malzemeden yaptığımız enfes portakallı kurabiyeyi denerseniz bize yazmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Eğer denerseniz ve beğenirseniz Instagram adresimizden bize fotoğraflarınızı ileterek ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.